Arkadaşlar merhaba. Bu videoda Turkcell, Türk Telekom ve Vodafone için en uygun tarifeleri sizlere göstereceğim arkadaşlar. Son zamanlarda bu tarifeler konusunda bayağı yardıma ihtiyaç insanlar var. Ben onun için bir video hazırlamak istedim. Şimdi arkadaşlar üç operatör için de şu an tam vakti, tam zamanı geçiş için. Eğer geçiş yapmak isteyen falan varsa, yeni hat almak isteyen varsa veya faturalıya geçmek isteyen varsa kesinlikle bu fırsatı değerlendirsin. üç günlük bir kampanya var. Şimdi arkadaşlar Telegram kanalımıza kesinlikle katılmanızı istiyorum. Telegram kanalımız bedava internet yazdığımızda veya ben videonun açıklama kısmına da bırakacağım. Şimdi arkadaşlar baştan başlayalım. Turkcell için eğer Turkcell'e geçiş yapmak isteyen varsa veya faturasızsa faturalı olmak isteyen varsa şu kampanyaya katılsın arkadaşlar. Böyle göstereyim arkadaşlar kampanyayı. Turkcell için neler var? Arkadaşlar Turkcell biliyorsun, Turkcell'in kalitesi bambaşka, şaşmaz arkadaşlar. En uygun olarak on gigabayttan başlamış yüz seksen beş T L ve iki aylık YouTube Premium hediye ediliyor. on iki ay sabit fiyat bu arkadaşlar. Geçeceksiniz şuna geçin arkadaşlar. altmış gigabayt bence sizlere bir ay yeterli olacaktır ve gayet uygun bir fiyat şu anki e, tarifelere göre. Yani e, Turkcell normalde on gigabayt, yirmi gigabayt beş yüz altı yüz T L'den başlıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Turkcell için dediğim gibi bakın sınırlı süre diyor. Kaç günümüz kalmış? Turkcell için üç gün kalmış. Bu hafta son yani. Bu hafta içinde yaptınız yaptınız yapmadınız bu fırsatları bir daha yakalayamazsınız. Evet, aynı şekilde Vodafone için de bu kampanya var arkadaşlar. Vodafone'daki kampanyalara da bir göz atalım. Yani üç operatör için de bir geçiş olanağı atılmış. Kaçırmanızı istemiyorum arkadaşlar. Kesinlikle bu fırsatları değerlendirin. Ben mesela iki hattım var. Vodafone olan Turkcell yapacağım. Turkcell olanı Vodafone yapacağım. Arkadaşlar kısaca bir özet geçelim. Bakın Vodafone'da da yirmi gigabayt yüz doksan T L, altmış gigabayt üç yüz seksen yedi T L. Bunun da son dört günü var arkadaşlar. Bu tarifelerin de son dört günü var. Kesinlikle arkadaşlar bu fırsatları değerlendirin. Hani bana otuz gigabayt yeter derseniz de o da iki yüz seksen beş T L yapıyor. Böyle inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Şurada da kısaca hepsini göstermiş işte on gigabayt yüz yetmiş üç T L, altmış gigabayt üç yüz seksen yedi T L. Son olarak arkadaşlar Türk Telekom'a bakalım. Türk Telekom'da şöyle bir şey var. Faturasız olmanız lazım. otuz bir gün boyunca en az otuz bir gün önce Türk Telekom faturasız da olmanız lazım. Ve ondan sonra şu tarifelere geçebiliyorsunuz. Gerçekten tarifeler harika arkadaşlar. Şimdi bakın, otuz beş gigabayt artı sınırsız WhatsApp iki yüz yirmi yedi T L. Çok ucuz arkadaşlar ve WhatsApp paketleriyle sınırsız internet kullanabilirsiniz. Hani en uygun olarak da on iki gigabayt yüz kırk yedi T L. Peki bu tarifeye nasıl geçebilirsiniz? Bu tarifeye geçmenin tek yolu müşteri hizmetleriyle konuşmak. Müşteri hizmetleri dört yüz kırk dört bir dört yüz kırk dört. Arıyorsunuz ve onlardan bu yazdığım fatura tarifeler var ya, bunlardan birine geçmek istediğinizi söylüyorsunuz ve size hangi paket olduğunu söyleyecek. Bu paketlerin ismi de ideal paket. İdeal paket derseniz sizleri istediğiniz bu tarifelerden birine geçirecektir. Dediğim gibi arkadaşlar, bu fırsatı kaçırmayın. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın dostlar. Takip etmeyi de unutmayın.